Teşkilat dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Korkut ve Altay sahneleri muhteşemdi. Bu sahneler daha da artsın diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Son bölümde Korkut ve Altay'ın dertleşmesi dizimize damga vurdu. Korkut aşkını Altay'a açıkladı. Şimdi sıra bunu başkana açıklamakta. Bu sahneler çok ama çok heyecanlı olacak. Korkut ve Altay sahneleri artık daha da fazla yer alacak. Bu anlar dizimize büyük bir enerji ve heyecan katacak. Bahar ise yeniden eski güçlü duruşuna geri dönecek. Korkut, Ejder ve Hamdi aralarına sızan o böceği yakalayacak ve bunu ortaya çıkaracak kişi Ejder olacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Analizimize göre yüz elli yedinci bölümde teşkilat ekibi stratejik bir karşı atak yapacak. Fragman ipuçlarından yola çıkarsak bölümün büyük kısmı bir yeraltı sığınak operasyonunda geçecek gibi görünüyor. Ekip liderleri motivasyonu artırmak için geçmişteki başarıları hatırlatacak. Bu sahneler izleyiciye derin duygular yaşatacak. Dizinin senaryo yapısı her zamanki gibi üç katmanlı ilerliyor. Birinci katman hızlı tempolu aksiyon sahneleri, ikinci katman karakter gelişimi ve duygusal çatışmalar, üçüncü katman ise entrika dolu arka plan hikayeleri. yüz elli yedinci bölümde bu üçü de dengeli şekilde işlenecek. Aksiyon tarafında ekip büyük bir baskın düzenleyecek. Silah sesleri, patlamalar izleyiciyi adeta ekrana kilitleyecek. Karakter gelişimi yönünden ise ekipteki bir figürün geçmiş travması flashbacklerle açığa çıkacak. Muhtemelen bu travma eski bir operasyonun başarısızlığı ile ilgili olacak ve karakterin motivasyonunu derinden etkileyecek. Entrika kısmında ise düşman tarafındaki casusun kimliği yavaş yavaş belli olacak. Bu kişi belki de ekibe çok yakın biri ve izleyiciyi şaşırtacak büyük bir twist yaratacak. Tahminime göre bölümün ortasında bir ihanet sahnesi yaşanacak. Ekip sabotajı önlemeye çalışırken içlerinden biri yanlış bir adım atacak. Bu ihanet kasıtlı olmayabilir. Belki de kandırılma sonucu olacak. Ekip bunu fark ettiğinde hızlı bir düzeltme çabasına girecek. Bu sırada düşman lideri ekrana çıkacak. Etkileyici bir monologla planlarını açıklayacak. Bu monolog izleyicinin düşmanın motivasyonunu anlamasını sağlayacak. Muhtemelen ideolojik bir gerekçe sunacak ve diziye felsefi bir derinlik kazandıracak. Bölümün sonuna doğru büyük bir ters köşe bizi bekliyor. Ekip sabotajı son anda engelleyecek ama bunun bedeli ağır olacak. Bir ekip üyesi yaralanacak, hastaneye kaldırılacak. Bu olay bir sonraki bölüm için büyük merak yaratacak. Yönetmenlik tarzına gelirsek, teşkilat sahneleri her zamanki gibi dinamik kamera hareketleriyle çekilecek.
yüz elli yedinci bölümde de bu tarz korunacak. Özellikle takip sahnelerinde drone çekimleriyle kuş bakışı görüntüler sunulacak. Müzikler de gerilimi artıracak. Hızlı tempolu enstrümantal melodiler aksiyonu desteklerken yavaş piyano tonları duygusal anlarda devreye girecek. Bu zıtlık dizinin gücünü artıran en önemli unsurlardan biri olacak. Teşkilat geniş bir izleyici kitlesine hitap ediyor. Gençler aksiyonu severken orta yaş grubu entrikalardan keyif alıyor. yüz elli yedinci bölüm bu dengeyi mükemmel koruyacak. Alt hikayelere de bakalım. Ekip üyelerinden birinin ailesiyle ilgili sürpriz bir gelişme yaşanabilir. Belki bir telefon görüşmesinde ailesinin tehlikede olduğu ima edilecek. Bu da ajanın kararlarını derinden etkileyecek. Bir diğer yan hikaye ise teknik destek ekibiyle ilgili. Uzaktan hackleme sahneleriyle operasyon yönlendirilecek. Bilgisayar ekranlarında akan kod satırları casusluk dünyasının teknolojik yönünü izleyiciye gösterecek. Düşman cephesinde ise iç çekişmeler artacak. Lider figürün yardımcısı bir hata yapınca cezalandırılacak. Bu da aralarındaki güç mücadelesini gözler önüne serecek. Analizimizi biraz genişletelim. yüz elli yedinci bölüm sezonun önemli dönüm noktalarından biri olacak. Son haftalarda genişleyen düşman ağı bu bölümde daraltılmaya başlanacak. Ekip yeni ipuçlarıyla gizli bir veri tabanına ulaşacak. Karanlık bir odada geçen arama sahnesiyle veriler ekrana akarken ekip yorumlar yapacak. Bu sahne senaryonun zekice yazıldığını gösterecek. Bölümde yeni bir müttefik de devreye girebilir. Belki yabancı bir istihbarat servisine bağlı biri ve ekibe çok kritik bir bilgi sağlayacak. Bu işbirliği diziye uluslararası bir hava katacak. Duygusal ol- olarak da güçlü sahneler olacak. Ekip kısa bir molada oturup görevlerinin anlamını tartışacak. Vatan sevgisi vurgulanacak. İzleyicinin kalbine dokunan sözler duyacağız. Yakın dövüş sahnelerinde gerçekçi teknikler kullanılacak. Patlama efektleri Hollywood kalitesinde olacak. Bölüm temposu ilk on beş dakikada yavaş başlayıp gerilimi inşa edecek. Orta kısımda aksiyon patlaması yaşanacak. Son on dakika ise yavaşlayıp güçlü bir ters köşeyle bitecek. Fragmanlarda gördüğümüz sahneler de bunu doğruluyor. Bir kapı zorlama anı, bir telefonla verilen emir, hepsi büyük operasyonun ipuçları. Belki sürpriz bir misafir ajan da katılacak, ekibe destek verecek ama geçmişi şüpheli olacak. Bu gizem izleyiciyi merakta bırakacak. Ayrıca düşman büyük bir siber saldırı planlayabilir. Ekip buna karşı dijital bir savaş verecek.
Özellikle genç izleyiciler bu sahneleri çok sevecek. Kostümler her zamanki gibi etkileyici. Siyah takım elbiseli ajanlar, İstanbul'un gizli köşelerinde geçen sahneler dizinin atmosferini tamamlayacak. Sonuç olarak yüz elli yedinci bölüm Teşkilat dizisinin en gerilimli bölümlerinden biri olacak. Ekip sabotajı önleyecek ama ağır bir bedel ödeyecek. Bu bedel sonraki bölümlerin kaderini belirleyecek. Dizinin gücü karakterlerin kararlılığından geliyor ve bu bölüm bunu bir kez daha kanıtlayacak. Teşkilat her zaman vatan sevgisi teması etrafında dönüyor. Ajanlar ailelerinden vazgeçip ülkenin güvenliği için fedakarlık yapıyorlar. yüz elli yedinci bölümde bu tema zirveye çıkacak. Son bölümde kurtarılan rehinelerin ifadeleriyle yeni bir tehdit ortaya çıkacak. Uluslararası bir ağ devrede ve ekip bunu durdurmak için gece gündüz çalışacak. Bölüm açılışında karanlık sokaklarda nefes kesen bir kovalamaca izleyeceğiz. Ekipten biri sahada yalnız olacak, bir ipucu bulacak ve bu ipucu düşmanın planladığı büyük sabotajı açığa çıkaracak. Sabotaj hedefi muhtemelen kritik bir altyapı noktası olacak. Belki bir enerji santrali ya da iletişim ağı. Ekip bu bilgiyi aldıktan sonra acil bir toplantı yapacak ve operasyon başlayacak. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.